MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'ın söyledikleri bir bir gerçeğe dönüşüyor. Kütahya'da Ahmet Erbaş konuşuluyor. Kütahya'da Ahmet Erbaş milletvekilleri arasında en çok konuşulan isim oldu. Bundan sonra da ve 5 yıl sonra da Kütahya'da Ahmet Erbaş çok konuşulmaya devam edecek. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Şehir hastanesinin belirtilenden çok daha vahim bir durumda olduğunu ifade eden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, şu anda şehir hastanesi iflas etmek üzere. 600 milyon lira benim bildiğim borcu var ve hacizli dedi. Erbaş, hastanenin ivedilikle devletleştirilmesi gerektiğini vurguladı. Kütahya Şehir Hastanesi'ne malzeme diğer hastane Evliya Çelebi üzerinden alınıyor. Hastaneyi yapan firmanın dünya çapında bir inşaat firması olduğunu, yani sağlık sektörünün içinden gelip sağlık sektöründe kendisini olmazsa olmaz gören bir firma değil. Şu anda 600 milyon TL'yi geçen borcu ve hesapların birçoğunda haciz işlemi var. Şu anda kendisine tedarik edilmek üzere malzeme verilmiyor. Tıbbi malzemelerin hepsini bu şehir hastanesini çalıştıranlar almalı. Ama şimdi Kod 22'yi çalıştırmıyorlar ve hastanenin dönebilmesi için tıbbi malzeme de Evliya Çelebi Hastanesi üzerinden alınıyor. Bu da sağlıklı bir şey değil dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya Şehir Hastanesi ile ilgili 2018 yılında söylediği her şeyin bir bir gerçeğe dönüştüğünü belirtti. Şehir hastanesi inşaat halindeyken bu şehir hastanesi bitse bile çok ciddi problem olacak. Ölü doğuyor, ölü doğacak dediğini hatırlatan Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Sağlık Bakanlığı'na devrettirmek için çaba gösterdiğini, defalarca dönemin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüştüğünü vurguladı. Kuruluşun ve kurtuluşun şehriyiz diyoruz ama bu karın doyurmuyor. Kütahya olarak her zaman söze başlarken kuruluşun ve kurtuluşun şehri olarak başlanıldığını, ancak kurtuluşun şehri diye bahsedilen Dumlupınar'da bulunan 14 köyün 8'inde internet ve telefonların çekmediğini söyledi. İstediğimiz kadar kuruluş ve kurtuluş diyelim. Yetmiyor. Bu karın mı doyuruyor yani diyen Ahmet Erbaş, Dumlupınar büyük önem taşıyor ama sözde kalmasın şeklinde konuştu. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Binlerce insan nerede yaşayacak? MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Zafer Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili konuştu. Ahmet Erbaş, TOKİ'nin bölgeye gelmesinin zorunluluk olduğunu belirtti. Eğer bu bölgeye 5 bin, 10 bin hatta 20 bin kişilik istihdam sağlarsak bu insanların nerede yaşayacaklarını düşünmeliyiz. TOKİ'nin buraya gelmesi artık bir zorunluluktur dedi. Kütahya'nın Altıntaş ilçesinin gelişmesi, kalkınması Zafer OSB ile savunma sanayi ile olacağını özellikle vurgulayan MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Zafer OSB'nin gelişmesi için doğalgazın derhal Altıntaş ilçesine gelmesi gerekiyor dedi.